Bugün sizlere Higashi Jujo'ya getirdim arkadaşlar. Etrafı gezip göreceğiz, dolaşacağız. Neler var neler yok bilmiyorum. Ben de ilk defa indim bu istasyonda. İstasyondan çıkınca zaten hemen önümüzde şöyle merdivenlerle bir yokuş var. Oldukça inişli çıkışlı bir yere benziyor. İstanbul Yeditepe ama küçük versiyonu, <laughs> Japonya'daki Tokyo'daki versiyonu diyebiliriz. O halde biz buradan yavaş yavaş yukarı çıkarken gezip görelim, dolaşalım, güzelce vakit geçirelim ve eğlenelim diyorum da bu arayı niye kapatmışlar acaba? Ben onu anlayamadım. Yani orada da merdiven var, niye kapalı? Üstüne beton geçmişler ki muhtemelen bu yapı daha sonra yeni yapıldı buraya. Yerler, bölgeler, ara mahalleler çok dar ya. Bu arada hava şu an 36 derece falan ki son zamanlarda yine yağmur dönemi coşturduğu için böyle güneşli havada bile 30 dakika sonra şimşek, bulut, yağmur falan derken fırtınaya yakalanabiliyoruz. Artık şu yağmur dönemi bitse de bir rahatlasak ya Allah. Dışarı çıkmaya korkar oldum agacım. Az önce gördüğümüz yer bisiklet parkıydı çok büyük ihtimalle. Bak skuterlarını falan millet buraya bırakmış. Çalınma malınma diye hiç böyle endişeleri vesaireleri yok agalarımın. Nereye çıktık la biz? Oha motora bak. Çok havalı gözükmüyor mu? Ama onun derisi koltuğu falan şu an 680 derece olmuştur. Otursan herhalde direkt cızbız. Bu arada buradaki evlerin yapıları falan çok eski ya. Biz ne tarafa gidelim bilemedim ki. Önce sağa gidelim, sonra sola gideriz olmazsa. Az önce ışıkta bekliyorken karşılaştığımız evlerin ara sokaktan olduğu yere gideceğim. Çünkü çok eski ve güzel görünüyor. Bu tarz böyle güzel güzel görünüyor diye yorum yaptığım zaman şey diyor, Türkiye'deki gecekondulardan ne farkı var ya bu evlerin, Japonya'dasın diye her şeyi de övme ya diye böyle <laughs> triggerlanan arkadaşlar oluyor ama olsun ya. Herkes hayatı yaşamak istediği gibi yaşasın. Zevkleri, renkleri tartışmayalım arkadaşlar. Ben böyle güzel güzel, eğlenceli vakit geçiriyorken maksadım sizlere de Japonya'nın ara sokaklarını, evleri, insanların yaşadığı bölgeleri, mahalleleri vesaire göstermek. Buraya böyle çöpler, möpler, kağıtlar, kitaplar, dergiler bir şeyler bırakılmış ama tertibe düzene baksana. Vallahi benim en çok korktuğum şeylerden birisi böyle ara sokaklarda, mahallelerde falan geziyorken birisinin beni şikayet edip de evlerin vesaire videosunu çekiyor diye benim polisle uğraşma durumlarım. O tarz şeyler başıma gelirse üzülürüm ya şahsen. Burada bir çöp evle karşılaştım ama gerçi önünde bisiklet bisiklet var. Çok büyük ihtimalle çöp ev değil. Sağdaki evde yaşayan birisi var da soldaki ev ya da tuvaletle ilgili aynı şeyi söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Ana yolda sağlı sollu çok güzel yapılar, evler vesaire var. Kim bilir bu işletmeler ya da evler kaç yıllık, kaç yüzyıllık. Zaten binaların eskiliğinden, yeniliğinden falan anlayabiliyorsunuz. Buradakileri falan yenilemişler komple. Ki muhtemelen bunlar yapılalı 15 yıl falan bile olmamıştır. Oldukça temiz. Sağ tarafta yanlış görmüyorsam eğer tarla var bir tane. Arabadan bir şey düştü. Çok yüksek sesle yere çarpma sesi geldi ama ne düşürdüler acaba? Ya bir şey düşürdüler ya bir şey attılar abi arabadan. Bak yolun ortasında. Kutu kola mı lan, ne o? Çok merak ettim, bakacağım abi. Ha, o yoldaymış galiba. Araba ezdi sadece onu sanırım.
Evet, kutu içecekmiş bu arada. Biz de çocukken hatırlarsınız öyle ezip onlardan top yapıp oynardık. Yanlış bir vuruşuna falan böyle bacağına denk gelirdi, saplanırdı, <laughs> çizerdi, kanatırdı, mahvolurdun. Yaya yolu var da, yaya yolu yani Allah'a emanet. Yeşil çizgiyle böyle belirtmişler de arabalar içimizden <laughs> geçecek neredeyse. Biraz hız yapsalar ya da sağa sola kırsa araba ya aldı beni direkt arkamdan içime doğru girer araba, hani öyle söyleyeyim. Bura niye bu kadar dar ya? Oh, sonunda bir ara yol bulduk. Sessizlik, sakinlik. Bir tane böyle şehir yapma oyunu vardı. Cities Skylines diye. Yanlış hatırlamıyorsam ismini. Ona benzemiş yani böyle <laughs> random yollar, evler, mahalleler yapılmış. Girişi var, çıkışı yok mahallenin. Bu arada muhtemelen yine tahmin ettiğimiz şeyle karşılaştık, denk geldik arkadaşlar. Bir tapınağın girişi. İçeri girmeyeceğim ama uzaktan sizlere şöyle göstereyim. Yine gelmiş bulmuş olduk. Bir kutsal mekan, tapınağa geldik, tapınmağa. Hadi biz kaçar. Bu arada sizlere şu an önümüzde bulunan gördüğünüz yolun ya da kaldırımı mı diyeyim, yapılaşma sistemini göstermek istiyorum. Her yer demirlerle çevrilenmiş. Çok büyük ihtimalle şu an içinde bulunduğumuz kısım yola dönüştürecek arkadaşlar. Buralarda daha önceden apartman vardı, ev mi vardı yoksa park bahçe mi vardı bilmiyorum ama ta böyle ileriye doğru gidiyor. Çok büyük ihtimalle yol genişletme çalışması yapılıyor ama hani görüntüden baktığınız zaman ne zamana kadar biter ya da ne zaman başlarlar bilmiyorum. Gerçi yolların çizgileri falan çekilmiş sağda solda. Hatta yolların yazıları bile yazılmış orada. Tomare falan yazıyor, dur falan yazıyor orada ama nasıl bir sistem yapılacak çok merak ediyorum ki sağda solda evler var zaten. Az önce geçtiğimiz o yollardaki karşıdaki işletmeleri, evleri, apartmanları da görüyorsunuz. Yolun içinde yani resmen. O yüzden bir yol çalışması, genişletmesi yapılıp da acaba oradaki yol genişliğini buraya mı aktaracaklar bilemedim ki. Neyse biz ara yol bulmuşken şöyle ara sokaklara girelim çünkü ana konuya da başlamamız lazım. Bir türlü giremedik. Ama önce sizlere şu eski işletmeyi, binayı göstermek istiyorum. Mis gibi nostalji ya. Şuna bakar mısın? Çizimlere vesaire baksana abi. Şuna bak. Kim bilir kaç yıllık bu makine. Burada yine eski bir otomat makinesi var ve çalışmıyor artık. Koşa uçuyor yazıyor, bozulmuş yazıyor yani. Bu gördüğünüz otomat bu arada içerisinde alkollü içeceklerin satıldığı otomat. Bozulmuş olmasının sebebinin onunla bir alakası var mı yok mu bilmiyorum ama oldukça eski ve püskü görünüyor. Kaç yıllık lan bu bina? Abi arkaya bak, ambulans giriyor ya. Daracık yola, Allah'ım çıldıracağım ya. Yalvarırım yeter ya. <laughs> Bir de tank gelsin tam olsun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feridun ve yanımda SK demek isterdim ama yok. Yine yalnız başımıza yollarda, sokaklarda gezip dolaşıp görüp eğlenip öğrenmeye, öğretmeye, bilgilenmeye çalıştığımız güzel bir video serisiyle daha sizlerle birlikteyim. Güneş şu an yüzüme, gözüme, gönlüme, götüme <laughs> doğru vuruyor. Acayip sıcak bu arada. 35-36 derece falan vardır şu an dışarısı. Antalya'da sıcak normalde biliyorsunuz ama buranın sıcağı biraz farklı. Buradaki nem oranı galiba bizi en çok yoran şeylerden birisi. Ulan bu arada nem nem sıcaklık dedik de ben denize gitmeli kaç yıl oldu ya? 5 yıl falan oldu galiba. Japonya'da Shizuoka tarafında bir kere girmiştim. Shizuoka bayağı güzeldi ama okyanus olduğu için orası yorucuydu. Dalgalar malgalar derken biraz insan korkuyor yani ne kadar yüzme bilsem de. Neyse konu yine aldı başını gidiyor. Biz böyle sohbete muhabbete dalarsak Video 88 dakika olacak. Ben sizlere bugün bahsetmek istediğimiz konudan biraz dem vurayım isterseniz. Bugün sizlere Japonlar neden yabancıları sevmiyor ya da yabancıların yaptıkları, bulundukları davranışlarda Japonların onlardan soğumasına, nefret etmesine ya da onlarla iletişime geçmek istememesine sebep olan şeylerden bahsedeceğim. Yollar, sokaklar ne kadar dar ya. Ve aşırı sessiz, sakin, çok iyi şu an. Gerçekten hani bu yaz aylarını iliklerinize kadar hissedebiliyorsunuz. Gerçi Ağustos böcekleri henüz ötmeye başlamamış ama gezdiğimiz, gördüğümüz kadarıyla sizlere aktarmaya çalışalım. Her videoda olduğu gibi bu videoda da sizlere yine etrafı göstererek siz sağa sola izliyorken ben de ana konudan bahsedeceğim. O halde iyi seyirler. Bu videoda sizlere internet üzerinde yazılanlardan farklı olarak Japonların size asla söylemedikleri ya da söyleyemeyecekleri ama aslında kafalarının içinde düşündükleri bazı şeylerden bahsedeceğim. Ben 7 yıl aşkın süredir Japonya'dayım ve bu süreçte Japon toplumu ve Japonlarla ilgili öğrendiğim, gördüğüm ve deneyimlediğim bazı şeyleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Japonlar genel olarak kurallara uymayı severler ve kendilerine uydukları bu kuralları başkaları çiğnediğinde bu onlar için çok sinir bozucu olabilir. Ki bu Türk toplumunda da böyle aslında ama maalesef bizim Türk toplumunda genelde kuralları koruyan ya da kurallara uyan pek insan olmadığı için lay lay lon bir sistem var maalesef. Buna ek olarak çoğu Japon yabancılarla etkileşime girmekten pek hoşlanmıyor da diyebilirim. Bu yüzden çoğunlukla yabancılarla konuşmaktan kaçınıyorlar. Bunu da siz fark etmişsinizdir, belki de deneyimlemişsinizdir diye düşünüyorum. Birazdan bahsedeceğim şeylerse Japon halkının ne düşündüğünü anlamanıza yardımcı olacaktır. İlk konuya gelecek olursak, hasta olduğunuz zaman toplum içinde maske takmamak. Eğer Japonya'ya geldiyseniz ya da internet üzerinden Japonya ile ilgili videoları izlediyseniz pek çok insanın özellikle toplu taşımada toplum içerisinde maske taktığını fark edersiniz. Japonlar hastalanmaktan korktuğu için ve diğer insanlardan kendilerine herhangi bir virüs ya da hastalık bulaştırmasından korumak için maske takarlar. Ama işin diğer tarafına bakacak olursak kendi hastalıklarını da başkasına bulaştırmak istemiyorlar. Bu yüzden diğer insanları korumak için de maske taktıkları durumlar olabiliyor. Sonuç olarak Japonları kızdıran şey hasta olduğunuz zaman maske takmamanız. Eğer Japonya'ya gelirseniz ve hastalanırsanız muhtemelen maske takmanız sizin etrafınızdaki insanlar için en iyisi olacaktır. Bunu ilk konuda vermemin en büyük sebeplerinden birisi genelde biliyorsunuz Amerika tarafında da hani maske olayları çok kafaya takılan bir durum değil. O yüzden bu korona zamanında döneminde falan da ki hala öyle. Yabancılar çok fazla maske takmadıkları için ya da kafasına buyruk böyle ben bilirim ben yaparım bizde böyle falan kafasında sisteminde oldukları için Japonlar tarafından böyle toplum içerisinde tuhaf gözlerle bakılma, işte yargılanma gibi durumlarla da karşılaşabiliyorlar. Yine ana yola çıktık da bizim bir ara yol bulmamız lazım ya. Bu arada ileride paratoner gibi bir şey var. Sinyal merkezi mi? Ne o? Çok büyük bir kule var ya. O neyin anteni arkadaşlar? Bilen varsa bu arada bir yeşillendirsin de biz de öğrenelim. Özel bir alanda, bölgede falan korunuyor çünkü. İkinci konuya gelecek olursak. Toplum içerisinde çömelme. Çoğunlukla Tokyo'da olmak üzere eğer Japonya'da sokaklarda yürüdüyseniz Japonların çömeldiğini pek göremezsiniz. Eğer kalabalıklarda çömelmiş bir şekilde vakit geçiren ya da telefonla uğraşan birisini görürlerse bu kişinin kötü yetiştirildiğini düşünüyorlar. Tokyo'da özellikle turistlerin yaptığını gördüğüm bazı durumlar var. Toplum içerisinde bir sütunun karşısında oturması ya da mağazada koltuk dışında herhangi bir şeyin üstünde ya da Belki merdivenlerde oturması buna örnek verilebilir. Az önce söylediklerim aslında toplum içinde çömelmekle aynı şeye denk geliyor. Özellikle lüks mağazalarda bu gibi davranışlardan kaçınmanız gerektiği diye düşünüyorum. Tokyo'da oturacak çok fazla yer olmadığı için biraz zor gelebilir fakat eğer kendinizi yorgun hissediyorsanız mutlaka bir koltuk, sandalye vesaire gibi bir şey bulmanızı tavsiye ederim. Japonlar bu gibi durumlarda en yakındaki kafeye gidip dinlenip vakit geçiriyorlar ya da orada bir tane çay, kahve vesaire satın alıp zamanı geçiriyorlar. O yüzden Japonya'ya gelirseniz büyük şehirlerde bilmiyorum o kadar dert edilir mi, sıkıntı problem olur mu ama küçük şehirlerde falan karşılaştığınız zaman böyle yerde çömelen, sağa sola oturan, çömmüş adamlar, kadınlar gördüğünüz zaman hem görüntü olarak çirkin. Üçüncü konuya gelecek olursak trafik akışını engellemek. Yolda yürürken herhangi bir mağazada, restoranda yalnız olmadığınızı unutmayın. Arkanızda sıra bekleyen kişiler ya da sizi bekleyen kişiler olabilir. Örnek olarak sen Japonya turist olarak gelmişsin ve yolun ortasında aval aval etrafa bakıyor, insanların yolunu kapatıyor ve engel oluyorsun. Bu durum insanları gerçekten sinirlendirebiliyor. Çünkü birçok insan A noktasından B noktasına gitmeye çalışıyor. Sen o kişiye engel olduğunun farkına varmalısın. Sonuç olarak toplum içerisinde daha duyarlı olmamız gerekiyor. Bunu yapanlar sadece turistler değil, Japonlar da yapabiliyor. Bu nedenle eğer durmanız gerekiyorsa mümkünse insanların yoluna çıkmayın ve hareket akışını engellemeyin. Böyle andavallar dünyanın her yerinde var. Sadece Japonya'ya özgü değiller arkadaşlar, biliyorsunuz. Şu an mesela önümüz yol boş ya arkadaşlar. Bunun çok daha dar olduğunu düşünün. Yani bunun yarısı kadar olduğunu düşünün mesela. Sağda solda bekleyip de telefonla ilgilenmek ya da telefonla konuşmak, yapması gereken işi yapma ihtimali, imkanı varken yapmayıp da böyle yolun ortasında mal gibi durup diğer insanların da akışını, yola gidişini vesaire, önünü, arkasını kapatıp gerizekalı işler yapabiliyorlar. Neden diyecek olursanız çünkü turistler açısından onların zamanı vesaire bol olduğundan dolayı kafaları rahat tabii. Ben turistim, ne yapsam çok da sıkıntı değil. Zaten 10 gün sonra ben ülkeme döneceğim kafasında olabiliyorlar ya da hiç düşünmeyen insanlar da olabiliyor. Bazen hani boş takıldıklarını görebiliyorsunuz turistlerin. Ne yaptığı ne ettiği beni çok ilgilendirmiyor ama toplum içerisinde yalnız olmadığının farkına varmasını istiyorum buraya gelen insanların. Bu Türk olur, Avrupalı olur, yerli olur, yabancı olur fark etmiyor arkadaşlar. Hava acayip sıcak. Şuradan bir limonlu içecek kapalım. Gelelim dördüncü konuya. Küçük işletmelerde kredi kartıyla alışveriş yapabilmeyi beklemek. Yemek tezgahları gibi yerlerin kredi kartlarını kabul etmesini umuyorum diye düşünen çok fazla yabancı bulunuyor. Fakat hatırlatmakta fayda var ki Japonya'nın hala nakit para temelli bir toplum. Sokak yemeği satın alıyorsanız kredi kartı kullanabileceğinizi pek düşünmeyin derim ben. Çünkü bu tarz işletmeler genellikle nakit parayla çalışıyor ve siz neden kredi kartı kullanamıyorum diye sorarsanız sinirlenebiliyorlar. Kredi kartı ile alışveriş yapmak tamamen opsiyonel bir durum ve bunu o işletmeye maalesef diretemezsiniz. Ki bunu neden söylüyorum? Amerika'dan vesaire gelen insanların çoğu kredi kartı kullandığı, kullanmayı sevdiği ve yanında nakit para taşımadığı için yolda sokakta böyle sağda solda gördüğü küçük çaplı işletmelere falan gidiyor. Arabalar marabalar oluyor ya böyle hani döner möner arabaları vesaire. Görmüşsünüzdür ya elbet. O tarz işletmelere gidip böyle işte siparişini veriyor. Tam hesabı vesaire ödeyecekken çıkarıyor, kredi kartı veriyor. Siparişini vermeden önce keşke bir sorsaydın ya kredi kartıyla ödeme yapabiliyor muyuz falan filan diye bir tabelalarına vesaire baksaydın abicim. Kontrol Kontrol etmeden öyle direkt sipariş verip kredi kartıyla alışveriş yapmaya çalışınca ve parası da olmayınca sorunlar, sıkıntılar çıkabiliyor böyle. Bu arada ileride bir tane tren yoluna denk geldik. Tren geçecek diyor ama 2 dakikadır falan sürekli uyarı alarmı yapılıyor. Bu arada bir de böyle yol tamiratına mı artık elektrik sistemine mi ne denk geldik? Canlı canlı siz de görmüş olun. Çünkü bu tarz manzaraları pek göremiyoruz. Alınan güvenlik önlemleri, çalışan insan sayısı, yukarıdaki sistem vesaire derken böyle trenimiz de geçmiş oldu. En çok kazalar bu tarz yerlerde oluyor bu arada arkadaşlar. Hani normalde girilmesi yasak. O şu an yukarı kalkan böyle tahtadan engelleyiciler kapandıktan sonra ya da açılmasına 5-10 saniye vakit kalıyor böyle. Millet zorla yola falan giriyor. Ondan sonra tren geçiyor, yok çarpılıyor, duruyor, takla atıyor, takılıp düşüyor falan derken bu tarz yollarda ondan sonra böyle trenlerin gecikmelerine sebep olabiliyorsunuz. Bilmem kaç bin kişi sizin evinize ya da gitmek istediğiniz yere 5 saniye derken gitmek istemenizden dolayı bir sürü mağduriyet yaşayabiliyorlar ki ölenler vesaire de oluyor bazen. O yüzden şansınızı fazla zorlamayın. Bu arada kamera aşırı sıcaktan dolayı falan sürekli kapanıyor arkadaşlar. Bak önümüzde bir de böyle şemsiyeyle gezen ablalarımız, bazen de abilerimiz olabiliyor. Bunun sebebi de güneş yanığından korunmak, sıcaktan korunmak, güneşten korunmak vesaire vesaire denebilir. Bunun böyle açıkta kalması normal değil aslında. Güvenlik önlemlerinin alınması gerekiyor ama kafalarına göre iş yapıyorlar diyebiliriz. Gerçi içeride tadilat, tamirat var. Bak yine şemsiyeli bir ablamız yanımızdan geçiyor. Umarım Türkçe bilmiyordur. <laughs> Türkçe biliyorsa çünkü bu tarz durumlar sıkıntılı olabiliyor. Izakaya denk geldik bir tane. Henüz açık değil. Şurada güzel bir ara sokak var ama buranın çıkışı var mı ya? Yine çıkışı olmayan bir yere girmek istemiyorum abi ya. Ara sokak gibi, yol gibi, neyse devam. Kamera da aşırı ısındığı için sürekli kapanıyor. Deli diyecek vallahi beni bu sıcakta ya. Ben de kapanacağım en sonunda olacak. Beşinci konuya gelecek olursak yemekten sonra masayı temizlememek. Halka açık bir yerde yemek yerken örneğin AVM'lerde yemek yedikten sonra ortalığı toparlamamak Japonlar tarafından hoş karşılanmıyor. Türkiye'de istihdam olsun diye bu gibi işleri yapan kişiler vesaire bulunuyor. Fakat Japonya'da yediğiniz içtiğiniz her şeyden siz sorumlusunuz. Ve yemek yedikten sonra artıkları toplamak ve masanızı bulduğunuz gibi bırakmanız gerekiyor. Belki diğer ülkelerde durum farklıdır ama Japonya'da yemekten sonra etrafı temizlemeniz önemli. Masada yemek artığı, kırıntısı vesaire kalmamalı. Masayı kirli bir şekilde de bırakabilirsiniz ama masayı temiz bırakmak Japon toplumundaki bir nezaket anlayışı. Restoranlarda vesaire durum farklı olabiliyor tabii ki. Restoranda çünkü bu işi yapan insanlar var arkadaşlar ama bizim Türkiye'deki gibi AVM'lerde vesaire böyle sizin yediğinizin içtiğinizin artıını toplayan, tepsileri temizleyen, masaları düzenleyen insanlar olmadığından dolayı böyle toplu alanlarda falan temizliğinizi, tertibinizi, düzeninizi sizin yapmanız gerekiyor. Tekrardan hatırlatayım. Restoranlarda durum farklı. Bu tarz işler için garsonlar, komiler vesaire var. Sizin masanızla ilgilenen ama AVM'lerde, açık olan bölgelerde bu tarz şeylere sahip değilsiniz. Gelelim 6. konuya. İnsanları bekletmek. İnsanları bekletmek Japonların sevmediği davranışların başında geliyor. Japon halkı genel olarak çok dakik olduğunu ve bu da onların başka insanlara buluşmalara ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Japon halkı genelde çok dakiktir bilirsiniz. Dünya üzerinde de bunun genelde örnekleri vesaire de vardır. İnternette falan da paylaşırsınız Japonlar zamana çok önem veriyor diye. Bununla ilgili olarak da zaten Başka insanlara ve buluşmalara ne kadar önem verdiklerini de anlayabiliyorsunuz. Japonlar başkalarını bekletmek istemedikleri için birisiyle buluşacakları zaman genellikle buluşma noktasına 10-15 dakika erken giderler. Hatta bazı bu durumlarda yarım saat, bir saat olduğu falan da olabiliyor. Buluşmalara ve görüşmelere geç kalmanız diğer insanların zamanını boşa harcamanız anlamına gelir ve çoğu Japon boşa zaman harcamayı ya da başkaları yüzünden zamanlarının boşa harcamasını istemezler. Ben bu olaya bayağı alıştım diyebilirim. Buluşmalara ve görüşmelere geç gelen kişilerde elimde olmayan bir şekilde <laughs> sinirlenebiliyorum bile. Madem bir saat veya belirlenmiş, neden geç kalıyorsun? Geç kalıyorsun madem neden haber vermiyorsun durumları olabiliyor. Kanalın ismini boşuna Japonbu <laughs> koymadık. İş eğlence olması hiç fark etmeksizin buluşmalara zamanında gidin. Burada size kendi hayat felsefemden küçük bir parça paylaşmak istiyorum. Unutmayın ki bir insanın başka bir insana verebileceği, vaat edebileceği en önemli şey o kişinin zamanıdır. Son konudan bahsedecek olursam, çok yüksek sesle konuşmak. Bu olaylarla genelde trendeyken, otobüsteyken veya restorandayken çok daha fazla karşılaşıyorum. Bağırarak konuşan, <laughs> anırarak gülen ve ses kirliliği oluşturan çok fazla kişi olabiliyor. Bunların çoğunluğu da genellikle yabancılar oluşturuyor. Özellikle Asyalılar. Bu yüksek sesle konuşma davranışının neden sevilmediği konusu ise şu. İnsanlar belki kafa dinlemeye, dinlenmeye, sakin sakin yemek yemeye, kahve içmeye gitmiş olabiliyorlar. Sen arkadaşlarına ya da sevgilinle vesaire buluştun diye orada yalnızca sen ve senin masandaki kişiler varmış gibi davranma hakkını vermiyor maalesef. Çevrendeki diğer kişilere karşı daha duyarlı ve düşünceli olmalısın. Japonlar bir toplum içerisinde insanları rahatsız etmemek için alçak sesle konuşmaya, iletişim kurmaya çalışırlar. O yüzden etrafınızdaki insanlara bakarak da birkaç şey öğrenip topluma ayak uydurabilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden eğer etrafınızdaki insanları sinirlendirmek ya da garip bakışlara maruz kalmak istemiyorsanız ses tonunuzu ve davranışlarınızı kontrol etmenizi öneririm. Biz istasyonun girişine geldik arkadaşlar. Artık buradan sonra eve dönüş yolculuğu başlayacak. Videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Video ile ilgili olumlu, olumsuz herhangi bir eleştiriniz ya da kanalın yapısıyla ilgili, hazırladığımız videolarla ilgili herhangi bir öneriniz vesaire varsa aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Videoyu beğendiyseniz beğeni göndermeyi unutmayın. Kanalı takip edin ve etrafınızdaki insanlarla da paylaşın. Halde bu haftalık benden bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.